Yeter yayın donma donma yeter yeter. Ho. Bu kaçıncı yayın açışım Allah Allah. Çeken bir yere geçtim sonunda çekebiliyor. İnşallah donarsa vallahi bir daha yapmayacağım Allah Allah. Hiçbir şey deme ve seç. Sabun. Hard. Hardo. Hele hele. Sabun. Sprey. Sabun çünkü su gibi mavi. Sabun. <laughs> En çok yorum ve like alan seç beni. Sabunu seç. Tamam. Bakın bir sürü dua edeceğim. Bir dakika şu mavi seç mavi. Evet, yeşil. Ne? Evet, yine saçmalık seviyesi. Bir şeyler izledik tamam. V White bu arada gidiyorum. Geleceğim mi? Geleceğim. Bizim whiteboard değil mi? Tamam, geliyorum. Ee, Bakalım bizim Whiteboard'a ne olmuş? Dur bakayım. Bizim şey. Squidward Cihan. Orhan. Squidward, tamam, anladım. Ha, Tunay da gelmiş. Yalnız. Artık değilsin. Artık değilsin, bir şey çizdim. Yalnızım. Ne yavaş. Tuni ne yap? Sos. Sosisli. Al su. Balli. So. What you woman man. Denizin derinliklerinde. Ahmak bir şey geldi, onu yapacağım. Evet, aklıma bu geldi. Deniz deyince denizin altında birisi vardı, işte o. Tamam, aklıma bu geldi. İlk geleni çiziyorum. Yok. Şu an neredesin acaba, ben merak. Ne? Do you hate me? Ha, yorumlar sonuna geliyor. Lan link atsana, gelemedin. Yani nasıl gelemedin? Soabi Baytuni çok tatlı, teşekkürler diyor.
Allah. Tabii. Bakayım. Pompalı tüfek. Silahı al. Çık çık. Bu. He, düzeldi. Link at. Gelemiyor. Tamam, atayım. Lan. Emir duyuyor. Şuna kop. Yalayamıyor. Bir dakika. Kopyalayamıyorum git. Link at. Duyuyorum duyuyorum. Tamam, nasıl link atacağım ben? Heh. Bir dakika şu. Kopyala. Nereden göndereceğimi biliyorum. Şimdi gönderiyorum hacı. Bir o sayfaya gel. Tamam, atıyorum. Al. Link attım, gel. Şimdi ben de geliyorum. Tek bir kişi var aga. Niye? Niye karaladınız? Ben değil. Hele hele. Bu simengül. Ayo. Ben. Ayo.
Yemin ederim senin şeyin bir dakikalıktır. Seni alırım oraya.
Karınca.
Ve nereye gideyim? Şurada en son altta bir şey çizmiş. Oraya gidiyorum. Evet şu. Merak etmeyin. Zayıflığı silah değil zaten. Silahla ölüm. Hı, tamam. Emir ölüm. Bu arada topluluğa oç yapacağım. Buraya da oç yapabilirsiniz kendi karakterinizi. Bu, burada işte bir dakika lan. Böyle olmaz. Sil. Buraya istediğiniz bütün ocu yapabilirsiniz. Sıra bizi mavi geldi mi bilmiyorum hala. Aa, çok ayıp. Lan cidden bunu cim gizli oğlum. Kimse yok gene. Tamam gelin. Birazdan yemek yemeye gideceğim ve sonra yayını kapatacağım. Çünkü sucuk kokuyor. Yani şu an yemekte sucuk yok, onu atarım yani. Suluk su ne oldu?
Suluk suluk suluk. Nani suluk bir şey diyor. Bir şey diyeceğim sana, sabun. Sabun ama keltoş. Suluk ama keltoş bana da koş. <laughs> Komik mi Allah? Emoş ben geldim whiteboard'a, tamam. Bakayım. Abi ve burada benim Dream Aqua'yı öldürüyor. Bir tane de bir tane silahla boyu kadar silahla öldürüyor. Tam olarak ölmemiş ama burada böyle bayılmış duruyor. Bir de sinirli. Şöyle. Tamam. VS atıyor olabilir. Buraya da öyle lan, öyle değil. Ya kolap. Kolap bu. Kolap kolap. Kolap yapın diye koydum. Kolap. Koç derken kolap diyor. Yani çoğu kişi öyle yazıyor kolabı. Ben de öyle yazdım. Ayıp mı oldu? Dur ben yanlış yere. Dur şuraya çizeyim. Çim. Yani istediğiniz kolabı yapın. Mesela diyelim işte Necmettin ya da böyle garip bir tane karakterinizi koyun farklı hareketlerde ya da arkadaşınızı da koyabilirsiniz. Böyle doldurun işte bir şeyler koyun. Öyle onun için yaptım. Yani objeler için öyle demek isterim. Ç harfi değil zaten. Emir net. Emir net bin ne çiziyor? Bu için bilmiyorum. Ha, ne oluyor lan? Yeni yayın gider. Badones merhaba. Ho hoş geldin.
Ha. Emir Netfin şurada zaten ikisi de benim karakter. Hoş geldin, hoş bulduk.
Harekete bak. Bak bak harekete.
Evet, buraya da F. Böyle kola. Gel. Gel. Sonunda. Tanıdım zaten. Namune. Her şeye bir şey. Her şeye bir şey olmuş. Ve Animatic Battle. Farkında değil. Allah. Oha.
Yok, ben yemin ettim.
Arkadaşlar ben yayını kapatacağım. Bye.